24 eşit aralığa bölünmüş halkadaki sayılar O merkezin etrafında saat yönüne dönmektedir. 24 eşit aralığa bölünmüş. Tamam. AN A sayısının en kez 60 döndürmesiyle hangi sayının üzerine geldiğini göstermek. Ha, şu AN ifadesi, yani şurada n var arkadaşlarım. A sayısının en kez 60, yani n çarpı 60 diyeceğiz. Bulacak mısınız? Tamam. Örnek vermiş 3'ün ikilisi. Mesela arkadaşlarım bakın. 3'ün ikilisini almış. Şimdi arkadaşlarım bak 3 sayısından başla diyor. Bak 3 sayısından başlayacağız soruda. Tamam. Ne diyor bana bak şöyle eşittir demiyorum, şöyle 2 çarpı 60 mı diyeceğim arkadaşlarım bak. 2 çarpı 60 diyeceğim. Çünkü niye en kez 60 diyor. Yani 120 derece. Şimdi dostlar oraya geçmeden önce gelin size bir bilgi verelim. Şimdi bu tamam arkadaşlarım, tamam 360 derece değil midir? Tamam 360 derece değil mi dostlarım? Şimdi bu 360 derece 24 eş parçaya mı bölmüş? Yani o zaman 360 24'e bölersem aslında 15 derece mi yapacak arkadaşlarım? Yani her bir mesafe 15 derece yapacak. Tamam mı dostlar? Burada fikrimiz anlaşıldı. Şimdi gençler bakın 2 çarpı 60'tan burası kaç yaptı? 120. O zaman ben bunu 15'e bölersem arkadaşlarım 8 mi yaptı? Yani 3'ten başlayarak 8 basamak ilerle diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, yani şuraya geleceğim. Arkadaşlar buranın değeri nedir? Bak burada zaten 5 var. Bak dikkat ederseniz arkadaşlarım her bir aralığı 3'e mi bölmüş? Her bir aralığı 3'e mi bölmüş? O zaman arkadaşlarım bu 2 basamak mı gitmiş? 1, 2. O zaman ben burada ne diyeceğim? 5 artı 2 bölü 3 mü diyeceğim dostlarım? Çünkü niye bak her bir bölümü de 3'e bölmüş. 2 adım gitmiş. 2 bölü 3 olacak o zaman. Gençler o zaman buradan 3 kere 5 15, 2 daha 17 bölü 3 geldi. Gerçekten de 17 bölü 3 vermemiş mi? Tamam, sağlamasını yaptık. Sonuç doğru. Şimdi bak izleyin beni gençler. Bak bir daha baştan anlatıyor gibi anlatacağım. İyi dinleyin beni. Mesela bak 6'nın 11'i. Şimdi bana ne diyor bak. Soruda diyor ki bak A sayısının diyor en kez 60 derece. Yani arkadaşlarım en neresi taban? 11. 11 çarpı 60. Yani o zaman burası 660 mı yaptı? Şimdi dostlar 660 yaptı. 660 360 artı 300 derece demek değil mi? Yani 360'da bu ne yaptı? Aynı konumuna geldi. Şimdi ne yapmam lazım? Aslında 300 derece ilerlemem lazım. Yani o da kaç adım olacak? 315'e bölersem 20 mi yaptı arkadaşlarım? Yani 20 adım sayacağım. Kaçtan itibaren? 6'dan itibaren. Başlıyorum. 1, hatta yeşil yapayım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yani şuraya mı gelecek arkadaşlarım? Ha pardon 20 gidecektim. Pardon 17, 18, 19, 20. Yani şuraya mı geleceğim arkadaşlarım? 20. adım burası. 20. adım burası. Şimdi arkadaşlarım yine ne yapmış? Bak 4'e, bak 4 için 4'e artı her bir basamak 1 bölü 3 diye. 2 basamak gitmiş bak 1, 2, o zaman 2 bölü 3 yazdım. 3 kere 4 12, 2 daha 14 bölü 3 yaptım. Şimdi 7'nin dörtlüsünü bulalım arkadaşlarım.
7'nin dörtlüsü ne demek? 4 çarpı 60 yani 240 derece yapacak. 240 dereceyi 15'e bölersem arkadaşlarım kaç yapar? 16 mı yapar gençler? Değil mi? 16 yapar. 240 15'e bölersem 16 yapar. Yani 7'den başlayarak 16 adım ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bir şey de buraya mı geldim? Yani o da ne olacak arkadaşlarım o zaman? 4 artı 1 bölü 3 mü olacak? Yani o da 4 kere 3 12 1 daha 13 bölü 3 mü yaptı? O zaman arkadaşlar şimdi bak düzenliyorum. 6, 11 artı 7 4'ü ben nasıl çevireceğim o zaman? 6, 11'i 14 bölü 3 buldum. 7 4'ü arkadaşlarım 13 bölü 3 buldum. O da 27 bölü 3 yapar. Yani cevap o zaman 9. Yani Denizli yapmış olacak. Gençler bakın. Şimdi bir de anlatıyorum. Benim elimde şöyle bir çembersel bir asal bir şey var. Halka var. Bu halkanın tamamı 360 derece değil midir? Hemfikiriz değil mi burada gençler? Tam 360 derece. Diyor ki bana 24 eşit parçaya bölünmüş. 360'ı 24 parçaya böldüm yani 15 derece. Hemfikir miyiz arkadaşlar? Yani 15 derece ne demek? Her bir şu aradaki mesafe 15 derece. Şimdi dikkat arkadaşlarım bakın. 6'dan 7'ye gelirken ne yapacağız arkadaşlarım? Bunun hepsini 3'e bölmüş. Yani arkadaşlarım hani bir basamak ilerlerken aslında 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3 yani 1 olmayacak mı hani? 3'e bölsün 3'e böldüm. Gençler o da 1 bölü 3, 1 bölü 3 diye artacak. Tamam. Şimdi bana diyor ki soruda AN gibi bir ifade verdiği zaman diyor tabandaki şu n var ya n. A sayısını diyor, n çarpı 60 kez döndürmen lazım. Yani n ne arkadaşlar mesela 3'e 2 dediğim zaman 2 çarpı 60. 6'ya 11 dediğim zaman 11 çarpı 60. 7'ye 4 dediğim zaman 4 çarpı 60 olacak şekilde döndürmen lazım diyor. Ben de döndürdüm mesela 11 çarpı 60 660 derece dedim. 660 derece içerisinde dedim 360 artı 300 derece vardır dedim. 360'da yine aynı konuma gelir dedim. 300 derece dedim. Arkadaşlar 15 parça değil mi de her bir şey adım? 15'e bölürsem o zaman 20 adım atacağım dedim. Sonra ne yapıyorum arkadaşlarım? 6'dan 20 adım saydım. Aynı mantıkla 7 4'ü buldum. Sonra bunları topladım. Cevabınız da 9 bulmuş oldum dostlar. Çok ama çok tatlı, güzel bir soru. Ben soruyu uzun anlattım arkadaşlarım, böyle uzun sürdü. Ama sınav arkadaşlarım bu 1,5-2 dakikalık bir soru gibi düşünebilirsiniz. Çok ama çok tatlı sorulardan bir tanesi. Geçtim.